Merhaba, ben Şef Semen Öner. Kefirli bir börek tarifi vereceğim. Hem de bu böreği tavada yapacağız. Eminim bana teşekkür edeceksiniz. Çünkü çok pratik ve çok az malzemeli. İhtiyacımız olan şey 2 tane yufka, 1 tane yumurta, 1 bardak kefir. Birazcık da tereyağı. Bundan sonrasını istiyorsanız bir lokma da peynir atarsınız içine. Ama o yoksa bile çok leziz oluyor. Şimdi işe koyulalım. Şu tereyağını hemen eritiyorum. Yufkalarımı, 2 tane yufka var. Bu yufkaları ufak ufak böleceğim. Biraz da benim elimde yufka kalmıştı başka bir şeylerden. Onları da ekleyeceğim. Ama siz 2 yufkayla da yapabilirsiniz. Ya 10 dakikada böyle pazar kahvaltısına, akşamüstü çayına nefis bir börek oluyor. İşin en zor kısmı bitti. Bende birazcık rendelenmiş kaşar vardı. Onu kullanacağım. Varsa biraz maydanoz ekleyin seviyorsanız. Biraz ıspanak ekleyin seviyorsanız. Sıvı malzemeleri de burada birleştiriyorum. Tereyağını erittim. Yumurta. Biraz tuz, karabiber koyuyorum. Bolca karabiber, birazcık tuz. Neredeyse bitti. Şimdi bütün bunları şunun içinde harmanlayayım güzelce. Vaktiniz varsa bir 5 dakika böyle bekletin. Bu kefiri çeksin. Tavayı önceden ısıtmıştım. Bunu mutlaka yapışmaz bir tavada yapın. Rahat edersiniz. Şöyle iyice, iyice yağlıyorum. İçine çok az yağ attım ben. Siz istiyorsanız biraz daha yağ koyabilirsiniz. Omlet gibi pişireceğiz şimdi. Tatlı kahvaltılık lor koyabilirsiniz. Kalmış peynirleri dediğim gibi rendeleyebilirsiniz. Şöyle. Fazla kalın olmasın. Ona uygun bir tava seçin. Az kişiyseniz ölçüyü ikiye bölersiniz. Bu tavanın çapı yaklaşık tahmin ediyorum 25 santim vardır. Şimdi alt tarafı kızaracak. Ondan sonra alt üst edeceğiz. Alt üst böreği mi diyorlar? Onun gibi bir şey işte. Bakalım nasıl olmuş.
Tatam. Pespembe. Çok güzel. Hemen hemen 10 dakikada sofranıza koyabileceğiniz nefis, leziz, pratik, ne diyeyim, harika bir börek. Afiyet olsun.